Birinci soru. Köşegenler birbirini ortaladığı için şimdi şu şekille şu tarayacağım şekil özdeştir. Yani eş üçgenlerdir. Dolayısıyla S, S dedim. Şuraya da T dedim. Şimdi T artı S 4 katı bana neyi verir? Alan ABCD'yi verir. Dolayısıyla ne oldu? T, T artı S bölü 4 T artı S'tir. Bu da ne olur? 1 bölü 4. Doğru seçeneğimiz D. İkinci soru. Şimdi ben BC'ye 2B dersem, madem ki şu ağırlık merkezi ikisi eşit. Buradan bir dik indirirsem orta tabandan burası ne olur? B. Şimdi BC'ye 2B dediysem o zaman KL ya da KL ne olur? B kök 2 olur. Buraya B kök 2 dersem o zaman ne olur? Bu dik üçgende B, B kök 2 ise x kaç derece olur? 45 derece. Doğru seçeneğimiz C. Üçüncü soruda şuraya A dersem, şimdi burada bir dik üçgen var. Ne olur? A kare artı 8'in karesi eşittir x kare. Öbür taraftan bir dikdörtgenin içerisindeki bir noktanın karşılıklı köşeler olan uzaklıkların kareler toplamı birbirine eşittir. Yani 8'in karesi artı 4 kök 2'nin karesi eşittir x kare artı a karedir. Taraf tarafa topladığımda a kareler gider. Şimdi 64 2 tane oldu. 2 çarpı 64 artı 32 eşittir 2x kare. 128 160 eder. Yani 2x kare eşittir 160. X kare 80. X ne olur o zaman? 4 kök 5. Doğru seçeneğimiz B. Dördüncü soru. Şimdi alfa dersem alfa olur. Paralel olduğu için dikdörtgenden dolayı şurası da nedir? Alfadır. Eşitlikten dolayı burası alfadır. İç ters açı alfa. Dolayısıyla 3 alfa nedir? 180. Alfa ne olur? 60. Şimdi o zaman şura 60. Burası da 60 ise şurada ne olur? D açısı 60. 90 olduğu için o zaman x ne olur? 30 derece olur. Doğru seçeneğimiz B. Beşinci soru. Şimdi yürüyüş yoluna dikkat ettiğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şuraya 12x desem.
Şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8x de burası. Şimdi yürüyüş yolunun çevresi şurada ne verilmiş? 160. Şimdi 8x artı 12x çarpı 2 eşittir nedir? 160. Buradan ne olur? 20, 40x 160'tır. Buradan x 4 çıkar. Şimdi spor aletlerin konulduğu yer burası. 2 eksiği bura nedir? 10x. 2 eksiği bura nedir? 6x. O zaman ne olur? 10x çarpı 6x. Bu da ne olur? 60x kare. X kare nedir? 16'dır. O zaman 60 çarpı 16 eşittir 960 birim kare. Doğru seçeneğimiz E. Altıncı soru. Şimdi soruyu okuduğumuzda A, K, B, A, K, B. Şuraya alfa dersem A, L, C 2 alfa. 2 alfa. Şimdi bir şey daha var. KL'ye K diyelim. AB'ye de A diyelim. O zaman BD köşegen uzunluğu ne olur? A artı K. Şimdi şurası X ise burada ne olur? X olur. X ise şurada X'tir. Şimdi 2 alfa eşittir alfa artı X ise buradan X eşittir alfadır. Yani ben alfanın yerine X diyebilirim. Şurası da ne oldu? 2x. Şimdi o zaman şu uzunluk K, burası da A. Şimdi ben köşegeni şöyle çizmiş olsaydım burası da ne olurdu? A artı K olurdu. Yani şu kısım 2x ederdi. Şimdi burası da x'tir. Şu şuna eşit olduğu için. Dolayısıyla şu üçgenin iç açıların toplamına bakarsam 5x eşittir 180'dir. Buradan x eşittir 36. Doğru seçeneğimiz C. Yedinci soru. Şimdi alanları 7 bölü 5 oranındaysa ben o zaman şunu şöyle çektiğim zaman 6S 6, yani şu 7S 5S olsun. O zaman bura 6S, burası S, burası 5S oldu. Yani şu X ise bura ne olur? 5X. Şuraya yapıyorum. X'e 5X. Uzun kenarda kısa kenarın iki katı olduğu için o zaman bura ne olur? 12X. Şurası nedir? 6X, 12X. Pisagor teoreminden şura ne olur? 13X, burası da 13X olur. Şimdi neyi soruyor? Birinci parçanın çevresi. 6x artı 12x artı x artı 13x. İkinci parçanın çevresi 13x artı 5x artı 12x. Buradan ne gelir? 18, 19, 18, 19, 32 x. 18, 30. X'ler gitti. 2 ile sadeleştirsem 16 bölü 15. Doğru seçeneğimiz E. Devam ediyoruz. Şimdi soruyu okuduğumuz zaman EB'ye x dersem BC'de ne olsun? X olsun. Bizden ne istiyor? AD istiyor. AD'ye de x diyorum. Şimdi ben şuraya A desem katlandığı için burası daha olur mu? Olur. Şimdi sonuçta şu alan S ise bu alan da S. Yani dikdörtgen alanından 2S'i çıkarmışız demek oluyor bu. O zaman ne olur? Dikdörtgen alanı A artı X çarpı X eksi diyorum. 2 tane X çarpı A bölü 2. Bu bana neyi verecek? Kalan bölgenin alanını 40. Şu x'i gitti. O zaman AX artı X kare eksi XA eşittir 40. XA'lar da gider. X kare eşittir 40'tır. X buradan ne olur? 2 kök 10. Doğru seçeneğimiz A. Dokuzuncu soru. Şimdi bu iki dikdörtgen benzerse AB'nin oranı AB BC oranı BC'nin CF oranı da eşit olmalıdır. Şimdi <clears throat> AB dediğim nedir? 12 artı X. BC dediğim nedir? 8. BC 8'dir. CF nedir? X'tir. Buradan ne çıkar? X kare artı 12x eşittir 64. X kare artı 12x eksi 64 eşittir 0. Bu da ne olur? 16'ya 4 artı eksi x x. Buradan x ne çıkar arkadaşlar? 4. Doğru seçeneğimiz C. Devam ediyoruz. Şimdi bir tane dikdörtgen çiz diyor vatandaş bize. A, B, C, D. Sonra diyor ki BC'nin orta noktası E. AB'nin orta noktası F. Yani şu şuna eşit. Bu da buna eşit. Sonra diyor ki DE. DE neresi? Şöyle birleştiriyoruz. CF, CF ile şöyle birleştiriyoruz. Kesişimine G diyorum. Diyor ki GC bölü GF nedir? Şimdi kolaylık olması bakımından şöyle bir paralel çekersem, buraya A dersem, bura ne olur? 2A orta tabandan. Şurada 2A'dır. O zaman burası ne oldu? 4A. Şimdi şu iki üçgen benzerdir. Benzerlik oranı 1 bölü 4'tür. Şimdi ben buraya K dersem burası ne olur? 4K. Orta taban olduğu için G noktası orta nokta.
O zaman ne olur? GE orta taban, G orta noktası. Burada ne olur? 5K. Verilen değerler nedir? GC o zaman 4K'dır. GF nedir? 6K'dır. K'lar gider. Sadeleştirsem 2 bölü 3. Doğru seçeneğimiz B. 11. soru. Şimdi ben buraya alfa alfa desem. Şimdi bir dış açı iki iç açı muhabbetinden bura ne olur? Alfa artı 45. Şimdi şurası 90. O zaman burası ne olur? 90 artı alfa. 45'im olduğu için bura ne olur? 45 artı alfa. 6 ise şurası 6 olur. Zaten şurası yükseklik 10. Ne istiyor bizden? ACE. Şu üçgenin alanı. O zaman ne olur? Taban 6, yükseklik 10 bölü 2'den sadeleşir 30 birim kare. Doğru yanıt B. 12. soru. Şimdi ben şuraya alfa desem, şurası beta. Alfa artı beta 90. Şura ne olur? Alfa olur. Alfa ise şura ne olur? Beta. Şimdi kolaylık olması bakımından şöyle söyleyeyim. Şuraya x dedim. Şimdi dikkat ederseniz şu üçgenle şu üçgen benzerdir. Şimdi alfanın karşısında ne var? 4 var. Alfanın karşısında ne var? 8 var. Beta'nın karşısında ne var? 8. Beta'nın karşısında ne var? 10 artı x. Şu x'i gitti 2. O zaman 10 artı 10 artı x eşittir 16. X buradan ne çıkar? 6. X 6 çıkarsa dikdörtgenin uzun kenarı ne olur? 10 olur. O zaman alan ABC'de 10 çarpı 8'den 80 birim kare olur. Doğru seçeneğimiz C. 13. soru. Şimdi 12, 9 ise burada ne olur? 15. Şimdi şunu şöyle düşüneyim. Şöyle yaptığım zaman, şunu da şöyle biraz düz çizmemişiz. Şimdi 12. O zaman şurası ne olur? 12. Bura 12 olduğuna göre şuraya ne kaldı? 3 kaldı. Benzer şekilde bura 12. Şu B, C üssü 12. Dolayısıyla buraya ne kaldı? 3. O zaman bizim aradığımız 3 artı A üssü C üssü artı 3 eşittir 15'tir. Buradan aradığımız A üssü C üssü dediğimiz değer 9 derece, 9 birimdir. Doğru seçenek C. Şimdi DE EC'ye K dersem DE nedir? 2K'dır.
Bu alan neymiş? 14. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şimdi şurası ne oldu? 3K. Dolayısıyla şu üçgenle alttaki üçgen benzerdir. Yani ben buraya 2T desem şurası ne olur? 3T. Şimdi şurayı şöyle birleştirirsem, şurayı köşe kabul edersem, buraya 2S desem, bura ne olur? 3S. Şimdi bu parça buna eşit olduğu için 5S ise burada ne olur? 5S. Şimdi şunu bırakıyorum. Bak şurası K'ya gelen alan nedir? 10S. O zaman burası ne olur? 20S. O zaman yarısı 30S'tir. Öbür yarısı da 30, 60S. Yani dikdörtgen alanı 60S'tir. Buradan ne çıkar? Şimdi kaç eder burası? 7S'i 14 vermiş. S nedir buradan? 2'dir. Benim aradığım 60S olduğu için yani 60 çarpı 2'den 120. Doğru yanıtımız ne olur buradan? B. 15. soru. Şimdi AVM için ayrılan alan okul için ayrılan alandan ne kadar fazladır diyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabanı 1, yüksekliği 3. Şu alanla şu alan birbirini nötr etsin. Şimdi 3'e 2, 3'e 2. Şu alanla da şu alan birbirini nötr etsin. Şimdi burada 6 tane kare var. Şu 6 da şunu götürsün. Şimdi dolayısıyla ne oldu? 6, 12 tane fazlalık alanımız var. Şimdi bir tanesinin alanı nedir? 20 çarpı 20. O zaman ne olur? 12 çarpı 400. Bu da ne olur? 4800 birim kare. Doğru yanıtımız B. 16. soru. Şimdi şurası 6. AB 18. Şimdi katladığımız zaman şura 6. O zaman ne olur? Burası 6 olur katlandığı için. Şu parça şuraya eşit olacak. Bu x ise bu x. 18 eksi x. Şurası dik. Şimdi burada Pisagor teoremi yapacak olursam 6, 8, 10 üçgeni çıkar. Yani 6'nın karesi artı x kare eşittir 18 eksi x'in karesi. Buradan x ne çıktı? 8.
Şimdi alfa ise şurası alfa. O zaman burada ne olur? Alfa. Şimdi x'i 8 bulduğuma göre şurası 10, burası 10 olur. Bura 6 idi. O zaman bura ne olur? 8. Şimdi ikinci şeklin alanı şunun komple. Şu alan ne olur? Yamuktan yapayım. 8 artı 10 bölü 2 çarpı 6 artı üstteki alan 6 çarpı 8 bölü 2. Buradan ne çıkar? 3, 18, 54 artı 3, 24 ne çıkar buradan? 78. Doğru seçeneğimiz A.